Saha çalışması yaparken Mesut Başkanımız daha seçim çalışması aşamasında Ali Kızıltuğ anmasını Ankara'da en büyük ben yapacağım diye söz vermişti.
Ali Kızıltuğ demek yüreklerin, gönüllerin o aşkı memnu dediğimiz her zaman insanın kendi diyarı gerisinde bıraktığı yasak olanların her zaman gönlünde tuttuğu bir direnişin adıdır. Pir Sultan Abdal neyse günümüzde de Ali Kızıltuğ'dur. Ali Kızıltuğ'u iyi anlamak lazım. Ali Kızıltuğ'un ve bizlere hangi söylemlerde ne bıraktığının önemini taşıyor ve o haiz içerisinde hareket ediyoruz.
Onun bir sevdiği var, boylu da yar, leyli de yar.